BİM mağazalarında 24 Kasım akşamına kadar indirimli fiyattan satılacak olan ürünler arkadaşlar. 48'li demlik poşet çaylar 99 lira. 500 gramlık filiz çay ise 79 lira. 400 gramlık cici bebeler 79 lira yerine 59 lira. 21 lira 50 kuruş yerine 17 lira. 13 lira 25 kuruş yerine 11 lira 50 kuruş. 13 lira yerine 7,5 lira. 69 lira yerine 55 lira. Bu gofrette 39 lira yerine 32 lira. Hoşbeş sevenler bu üründe 54 lira yerine 39 lira. 59 lira yerine 47 lira. 48 lira yerine 34 lira 50 kuruş. Üçlü burçaklar ise 63 lira yerine 49 lira 50 kuruş. Eti kakaolu bisküviler 62 lira yerine 49 lira. Cangalar 22 lira yerine 17 lira 50 kuruş. Şöyle 8'li portakal jöleli eticinlerde 39 lira yerine 30 lira. Metrolarda 14 lira 50 kuruş yerine 11 lira. 9 lira 75 kuruş yerine 7 lira 50 kuruş. 400 gramlık süt kaymaklı kurabiye 79 lira yerine 64 lira 50 kuruş. Bu patoslar da arkadaşlar 185 gram 55 lira yerine 37 lira 50 kuruş. 250 gramlık kuru kayısı 149 lira 50 kuruş yerine 119 lira 50 kuruş.